İyi misin?
İyi.
Şundan vereyim de şimdi senkop geçirme. Hemen ayıltıyor. Bak yemin ederim normal alkol.
Gördüm.
Biz bayılan hastalar eskiden alkol koklatırlardı. Kokla bak. Nasıl?
Hocam bir şey kopma.
Yemin ederim ben dün gece uyuyamadım. Bütün gün bunu kokladım. Acayip uyku kaçırıyor. Ayıltıyor insanı. Salı günü ameliyat yapmıştık. Bugün ne? Cuma, Perşembe. Aa, yok ne günü yaptık ya?
Perşembe hocam. Salı. Salı yaptı.
2 gün mü oldu? 48 saat mi oldu da? Kapat kız daha erken. Şaka şaka.
Ay tamam o yüzden.
Çizerim bandajları.
Aman doktor bey korkutuyorsunuz.
48 saat oldu bak maşallah. Annesi çok korkarak getirdi oğlunu yemin ederim. Ama cillop gibi. Nasıl ağrısız oldu mu?
Oldu.
Morarma da olmamış. Allah Allah.
Bol bol buz koyduk.
Doktorum kim? Bak bol bol buz koyduk diyor. Sanki biz ameliyatı biz yapmadık ya.
Hayır siz yaptınız.
Annesi bol bol buz koydu ondan morarmadı.
<laughs> Öyle söylediniz ya. Dediğinizi uyguladık.
Atravmatik ameliyat yapıyoruz burada. Milimetrik işçilikler yapıyoruz. Vay anasını sayın seyirciler. Düşün bak salı günü ameliyat yaptık adamın kolunu. İyi misin?
İyi.
Süper.